Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda 9.0.36 setinde getirilen ek rehber kolon sıralama desteği hakkında bilgi veriyor olacağım. Netsis'te tanımlanan ek rehber kolonları tanımlanma sırasında kullanıcıya gösterilmekteydi. Bu yapılan geliştirme ile ek rehber tanım ekranında kolon sıralarının sürükle bırak metodu ile sıralanması desteklenmiştir. Bu düzenlemeyi Netsis üzerinde birlikte inceleyelim. Netsis'te yapmış olduğunuz ek rehber tanımlamalarındaki sahaların sıralanmasını sol bölümdeki satır başlığından sürükle bırak metoduyla ilgili sahaların yerini belirleyerek manuel bir şekilde sıralama işlemini gerçekleştirebiliyor olmaktasınız. Yaptığınız bu düzenlemeler veri tabanına anında kaydedilmektedir. Yapılan bu düzenleme ile ek rehber tanımlama süreçlerinizi daha esnek ve kolay olarak gerçekleştirebileceksiniz. Teşekkürler.